İlk sorumuzda hangisiyle ilgili bir yazım yanlış olmadığını sormuş bize. Bakalım. De da bağlacının yazımı. Hemen şurada bakın bir de kelimesi var. Buradaki D bağlaç olan D. Gelirken bir de ekmek alır mısın? Bu DD'larda arkadaşlar hani çıkarıyoruz, anlam bozuluyor, çıkarmıyoruz, bozuluyor falan filan gibi ifadeler var biliyorsunuz. Şimdi anlam bozuluyor demek şu. Mantıksız bir cümle ortaya çıkıyor. Yani mesela tabii ki bir de ekmek al demekle bir ekmek al demek aynı şey değil. Ama D'yi çıkardığımızda cümle hala mantıklı bir cümle. Yani gelirken bir ekmek alır mısın cümlesi mantıklı bir cümle. Demek ki çıkarabiliyorum. Böyle düşünmeniz lazım. Mesela masada ekmek var olsaydı bu cümle, masa ekmek var mantıksız. Demek ki çıkaramıyorum. Aynı anlamı aramayın. Cümle mantıklı olmaya devam ediyor mu diye bakın. O zaman daha kolay olacak işiniz. Dolayısıyla bununla ilgili bir yanlış var. Ki bağlacının yazımı ile ilgili yanlış var mı demiş. Evet var. Yine burada bakın. Ben ki hep sizin için çalıştım. Zaten ayrı da okuyabiliyorum. Biliyorsunuz 3 tane ki var. Sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki ve bağlaç olan ki. Zaten bunların içinde sadece bağlaç olan ki ayrı yazılıyor. Buradaki de sıfat yapmadığına ya da bir ismin yerini tutup zamir olmadığına göre demek ki bağlaç olan ki ve ayrı yazılmalıydı. Bunu da attım. Gün ve ay adlarının yazımı diyor. Bakalım okulumuz bu hafta pazartesi açılıyor. Buradaki pazartesi kelimesinin P'sinin büyük olması için belirli bir tarih bildirmesi lazımdı. Mesela ayın kaçı olduğunu söylemesi lazımdı. Hangi yıl olduğunu söylemesi lazımdı. Belirli bir tarih bildirmediği için pazartesinin küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla bununla ilgili de bir yanlış var diyebilirim. Yön bildiren sözcüklerin yazımı diyor. Türkiye'nin güneyinde ifadesi var burada. Güney kelimesi yön bildiriyor. Bir kere zaten kesmeyle ayrılması kesinlikle yasak. Ve bunu biliyoruz ki biz yön adları başta olduğunda büyük harfle yazılır. Yani eğer Güney Türkiye dese, evet şöyle kısaltalım, büyük yazılması lazımdı. Ama Türkiye'nin güneyi derken G'nin küçük olması lazım. Zaten dediğim gibi kesmeyle ayrılması tamamen yanlış bir şey. Dil isimlerinin yazımında demek ki yanlışlık yokmuş. Bakın Arapça kelimesi kesmeyle ayrılmamış. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki özel isimlere yapım eki geldiğinde yapım ekinden sonra gelen çekim eki kesmeyle ayrılmaz. Yani doğru yazılmış. Bu yüzden cevap Edirne.